Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden hemen şöyle like atıp kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Bu arada bu tarz videolar için yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Şöyle şunu da baydık da. Arkadaşlar videoyu da sonuna kadar izleyelim. Yani bayağı her şeyi anlatacağım videoda. Sonuna kadar dolu dolu olacak. Sezon otuz altıda neler gelecek onları göstereyim size tek tek. Yeni çantalar, araba desenleri, dans falan. Aslında şöyle bir iki üç tane dans vardı da onları göstermek istemedim. Hani çıkıp çıkmayacağını kesin karar vermedim ama illa bir tanesi çıkacak. Şimdi arkadaşlar benim burada gösterdiklerim, yani gösterdiklerimin yüzde yüzü çıkacak diye bir şey yok. Hani on tane bir şey gösteriyorsam belki üç, dört, beş tanesi çıkacak. Belki altı tanesi veya belki bir tanesi çıkacak. Hani bu gösterdiğim şeyin hani şu çıkmadı, şu şöyle olmadı, böyle olmadı demeyin. Yani ben şimdiden söyleyeyim de arkadaşlar, zaten bu genelde kim paylaşırsa paylaşsın bu gelecek sezon hakkında bir bilgileri. Yani gösterdiği bilgilerin hiçbirisinin yüzde yüzü çıkmaz. Yani kimse boş konuşmasın. Şimdi arkadaşlar ben burada size tek tek fotoğraflarını göstereceğim. Hem de bir bakalım nasılmış, siz de bir görün. Öncelikle şöyle bir kas desenimiz var. Bu arada set değil arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın. Kas desenimiz. Bu kas deseni benim bayağı bir hoşuma gitti. Aslında kullanılabilir bir şey. Yani görünüşte falan güzel gözüküyor. Üstüne bir de sarının üstüne de güzel gözüküyor benim. Şimdi şöyle öteki yeni gelecek şeylerimize bir bakalım neler varmış. Şöyle bir çantamız var. Bu çanta da kızlar için yapılmış yani. Şöyle kelebekli, çiçekli, böcekli bir şeyler. Bize gelmez. Ha ben kullanmam. Kullanabilecek erkek arkadaşlar varsa da saygı duyarım. <laughs> Yani erkek istediğini kullanabilir arkadaşlar. Yani bu da kızlar için yapılmış güzel bir çanta yani. Bazı setler üzerinde de güzel durabilir yani, bilmiyorum. Şöyle bir araba U A Z desenimiz gelmiş. Artık U A Z deseninden çok fazla sıkıldım. Hani otuz tane U A Z desenim oldu herhalde. Yani şu U A Z deseni gelmesin artık ya. Hani şu U A Z desenini yapmayın abi ya. Her desen kötü değil. Kötü veya iyi olduğundan dolayı demiyorum. Kullanılabilir bir desen. Ama işte çok fazla geldiği için artık sıktı. Bu da güzel ama gene kullanılabilir. Yani sağlık olsun artık. Bu da gelecekmiş galiba. Yani arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. yüzde yüzü gelecek diye bir şey yok. Hani bunu anlayın, gerisi kolay. Yeni gelecek olan setlerimizden bir tanesi de bu. Bu set de yani arkadaşlar ince olduğu için güzel bir set. Hani şekil bakımından demedim. Şekil bakımından da gene hoş duruyor, kötü değil. Bu da arkadaşlar kafasına güzel bir şeyler takarsak bunun, bu da güzel durabilir aslında. İnce olduğu için avantajlı oluyoruz. İnce setler bir sıfır her zaman öndedir arkadaşlar, bunu unutmayın. Yani her zaman size ince set kullanmaya önem verin. Yani kaba setler sizi çok fazla gösteriyor. Bu arada haberiniz olsun.
Az önceki setimize benzer bir set bu da. Bu da aslında hoş duruyor. Kötü bir setlerden bir tanesi değil. Ama aslında daha iyi setler getirilebilirdi. Hani bilmiyorum, bunların getirilmesini pek hoşuma gitmedi. Hani daha iyisini yapabilirlerdi. Bunlar çok basit setler. Yani keşke daha iyileri gelse ama elimizde olanlarla idare etmeye çalışacağız. P U B G Lite yine bildiğimiz gibi zaten. Hani hiçbir zaman bizi şaşırtmıyor bu konuda. Diğer setlerimizden bir tanesi de bu arkadaşlar. Ne diyor? Polimatlı oğutleme. Vallahi yazı çok bulanık, tam okunmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu set de böyle. Vallahi bu set de pek hoşuma gitmedi. Yani bu sezon benim hiç hoşuma gitmedi yani gelecek şeyler. Hani belki bir iki tanesi güzeldi ama yani bunlar pek benim hoşuma gitmedi ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Biz setlerimizi göstermeye hemen şöyle bir devam edelim. Bu set öteki setlere kıyasen daha iyi. Hani en azından böyle şekilli şukurlu şapkalı falan bir set. Hani belki kullanılabilir yani buna güzel bir çantayla falan filan. Bir denemek lazım. Bir de kendi üstümüzden nasıl olacak, kendi tarzımızla. Vallahi arkadaşlar bu da güzel. Şöyle bir e, diğerlerine bakalım hemen. Bu sezon yani bilmiyorum, gelmese de olurmuş yani ya. Bu sezon benim pek hoşuma gitmedi. Yani büyük ihtimalle sizin de hoşunuza gitmeyecek. Hemen şöyle devam edelim. Kullanılabilir bir çanta aslında. Hani en azından öteki setlerden daha iyi bir çanta. Hiç yoktansa en azından bir gösterişli falan filan. İkinci seviyesi de güzel oluyor aslında bunun. Bunu arkadaşlar bir denemek lazım aslında. Yani böyle jant setiyle falan güzel durur. Yani bu sezon tekrardan söylüyorum arkadaşlar, harbiden hoşuma gitmedi. En son olarak da bir şeyimiz daha var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Şöyle bir kaskımız var arkadaşlar son olarak da. Bu kask da arkadaşlar benim pek hoşuma gitmedi. Yani bu sezon harbiden benim hiç hoşuma gitmedi. Belki sizin hoşunuza gidebilir, bu benim kendi düşüncem. Yani siz de arkadaşlar buradan tek tek bakıp yorumlara yazın. En çok hangisini beğendiniz veya en kötü olan hangisi? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Hem de yorumlarda bu konuyu tartışalım. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Videomuzda arkadaşlar buraya kadardı. Sezon otuz altı WİNNER PASS'ta neler çıkacağını tek tek gösterdik. Her dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Hepsi çıkmayabilir. Hepsi çıkabilir. Belki bir tanesi de çıkabilir. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.